Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Trabzonspor takımımızda özellikle çalışmalara tam gaz devam ediliyor arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız sizlere söylemiş olduğum gibi şu an tamamıyla yurt içindeki bütün detaylar durmuş durumda. Çünkü başkanın bir konuda çok kızdığını duydum. Bunu şimdi sizinle beraber paylaşacağım. Burada bir e, bir frenleme geldi. Burada bir e, tamamen e, çok fazla dışarıdaki bu her kafadan bir ses çıkmasına yönetimsel anlamda çok kızıldığını söyleyebilirim. Bu önemli detayı sizinle beraber kanalımızda paylaşacağız. Sağlam bir detay vereceğim. Artı Trabzonspor takımımız iki isim birden getirme planlaması var. Bunlarla alakalı e, bir hazırlık olduğunu söylüyorum. Tabii otuzunda mı olur, kampın üçüncü gününde mi olur bilmiyorum ama Trabzon kampı çok bizim için önemli değil. Bizim için Erzurum kampına tak diye getirmemiz arkadaşlar. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum. Benim keyfim yerinde arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Trabzonspor'umun kaptanı Uğurcan Çakır gemide kaldı arkadaşlar. Öyle veya böyle. Olması gereken aslında bunun sezon bittiğinde yapılıp Trabzonspor takımımızın buralara gelmemesi gerekiyordu. Yıprandık mı? Yıprandık. Kaptan yıprandı mı? Yap, yıprandı. Camia yıprandı mı? Yıprandı. Ama bizim o güvendiğimiz Trabzonspor aklı devreye girdi ve bu işi bir günde çözdü. Bakın, Trabzon aklı devreye girdi, bir günde çözdü. Aslında biz bunu yanlış yönettik, yanlış yürüttük ama işin finalinde e, oyuncu tarafında bir isteğin gelmediğini, oyuncu tarafında bir şeyin olmadığını, çünkü oyuncu tarafından bu ısrarla istenseydi Uğurcan Çakır bugün bu sözleşmeyi imzalamazdı. Bakın, Uğurcan Çakır'ın e, fiyatının yükseltilmesini ben belki iki senedir söylüyorum arkadaşlar. Ve e, kulübümüz Uğurcan Çakır'la prensip anlaşmasına vardı. Oyuncunun imzası atılacak. Oyuncunun şehre gelip güzel bir şekilde törenle, tören yapılarak güzel bir şekilde imza töreniyle beraber bu imzası atılacak. Uğurcan Çakır için hayırlı olsun diyorum. Kulübümüz için hayırlı olsun diyorum. Başkan Ertuğrul Doğan'ın yapmış olduğu açıklamadan sonra ne dedik? Masayı kırdı dedik. Var mı arkadaşlar? Şunu söylüyorsunuz mesela. Diyorsunuz ki, şimdi çok önemli detaylarım var. Lütfen videomuzu izleyin. Şunu söylüyorsunuz. Ya daha önceki kere söyledi bu adam. Daha ne diyecek demiştiniz. Arkadaşlar vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Satmayacağım. Bu yetmiyordu. Bu yetmiyordu. Ne zaman net konuştu?
Kesin konuştu. Orantısız güç kullanacağım dedi ki oradan da başkanımıza saldırıyorlar. Ya kime orantısız güç kullanacak? Nasıl böyle bir şey söyler gazetecilere? Ya kimse kusura bakmasın, onun ne demek istediğini hepimiz iyi biliyoruz. Herkes çok iyi biliyor. Ve e, helal olsun dedim. Gerçekten alkışlıyorum Ertuğrul Doğan'ı. Bizim Trabzonspor'umuzun başkanının böyle hareket etmesi gerekiyor. Akıllıca, e, sakince şöyle düşünüldüğünde gerçekten sürecin buralara gelmesindeki bu dışarıdaki muhabbetler çok can sıktı. Transfer konusuna gelelim. Ciddi bir rahatsızlık var. Çünkü ciddi bir rahatsızlık var. Uğurcan Çakır konusunda bile içeriden Uğurcan Çakır'la alakalı dışarıya çok ciddi bilgiler verildi ve bu kaptanı karalamak, toplumun önüne atmak olarak nitelendirdim ben burada. Ve burada transferle alakalı dışarıya çok fazla bilgi çıkıyor. Şu an Ertuğrul Başkan'ın bizzat işin içerisinde olması bu işleri hızlandırabilme adına ve o dışarıya çıkan o bilgileri kesme adına şu an kimsenin sizlere yeni bir bilgi verdiğini görmüyorum, duymuyorum. Sosyal medyada da görmüyorum, bir yerde de duymuyorum. Ben de sorduğumda şu an bir bilgi yok deniliyor. Arkadaşlar ben çok mutluyum şu anki durumdan. Benim zaten Trabzon, benim asıl amacım Trabzonspor takımımızın transfer yaptığında sizlere bunu aktarıp burada bunu oyuncuları değerlendirmek, Trabzonspor'umuzu konuşmak. Bundan dolayı da şu anki durumdan çok memnunum. İnşallah Trabzonspor takımımız iki tane bombayı birden patlatır. Tabii ki de isimler üzerinde belirlilik var. Hangi isimler olduğunu biliyoruz görüşülenleri ama hangi durumdayız? Veyahut da terse döndü mü o transferler, bir bilgimiz yok. Bunun için de, bunun için de Trabzonspor takımımızda böyle bir karar var. Bu flash kararı sizlerle paylaşmak istiyorum. Biz transferi şu an tamamıyla arkadaşlar başkanın kontrolünde sessiz bir şekilde götürüyoruz. Ve e, Uğurcan Çakır'ın sözleşmesine geleyim. Unutmayayım, unuttum onu. O oyuncunun sözleşmesi yenilenecek. iki bin yirmi yedi yılına kadardı. Bunun süresi iki bin yirmi sekiz iki bin yirmi dokuz olabilir deniliyor. Bakacağız, uzatılacak sözleşme ama yüz on altı milyon T L'ye denk gelen bir rakam. iki buçuk milyon euroluk bir e, sözleşme tavs-, e, verilecek. Biz bunu yüz yirmi milyon olarak duymuştuk. Daha önce kanalımda söyledim sizlere. Hatta o gün Başkan ve Uğurcan Çakır'ın konuşma yaptığı günde bir prensip anlaşmasının tamamlandığını, tarafların görüştüğünü, sözleşmeyi Uğurcan Çakır'ın onayladığını sizlere söylemiştim. Bugün bombası patladı ve Uğurcan Çakır konusunda Trabzonspor takımımız prensip anlaşmasına vardı. Onuachu ile alakalı detayları öğrenemedik hala ama bundan bir ay önce üç milyon euroya yakın bir para verilecek demiştik. altı buçuk yedi milyon euroluk bir bonservis bedeli olduğunu söylemiştik. Bunu da önümüzdeki günlerde zaten herhalde pazartesi, salı oyuncunun geliş tarihine göre bunu da pazartesiye bırakılabilir. Ve bir kap bildirimi de her an gelebilir. Onun da altını çizeyim. Böyle de bir çalışmanın olduğunu söyleyelim. Bir kap bildirimi de bekliyoruz.
E, oyuncuyla alakalı uçuş planları hazırlandı. Başkan orada uçak, e, uçağını hazır tutuyor. Orada yeni transferleri de getirmek için bizzat kendisi orada olduğunu söylememizde fayda var. Şimdi e, biz tabii Christopher Wooh transferinde çok ciddi adımlar attık. Oyuncudan da olumlu e, haberler geliyor. Ve biz bu transferi bitirmek için de yoğun bir çaba sarf ediyoruz arkadaşlar. Christopher Wooh konusunda benim bitmesini beklediğim oyunculardan bir tanesi. Şimdi e, bir on numara iddiası geldi gündeme. Bu isim Himad Abdelli. Biliyorsunuz Angers takımının oyuncusu. yirmi beş yaşında. Arkadaşlar takımın kaptanı, lider özellikleri olan bir oyuncu. Ve bu oyuncunun da Trabzonspor takımımızın e, ilgilendiğini söyleyebiliriz. Başkan Fransa'da bu oyuncu için de bir girişimin yapıldığını, bu oyuncu için de bir teklif yapıldığını söyleyebiliriz. Son dakika Himad Abdelli ile alakalı da her an bir gelişme yaşanabilir mi? İhtimaller doğrultusunda. Bu bilgi yurt dışı kaynaklı haber sitelerinin bilgisi. Biz bunu şu an resmi anlamda yönetimden bu alan bu bilgiyi onaylatamıyoruz. Ama bu yurt dışı kaynaklı haber sitelerinden bir teklif yapılıyor bilgisi geldi. Aslında iki gün önce de bu oyuncu ismi gelmişti. İki gün önce bu oyuncuyla alakalı bir teklif yapılmak gibi bir düşüncenin olmadığı ama masanın bir tarafına bekletildiği yazılıyordu. Ama yurt dışı kaynaklı haber siteleri de oyuncu sizlere göstereyim. Himad Abdelli. Daha önce gündemimize e, ben bunu bugün konuşmuştum sizinle. İkinci kez gene gündemimi alıyorum. Çünkü yurt dışı haber kaynaklı sitelerde de böyle bir durumun olduğu için de bunu sizinle beraber paylaşmak istedim. Himad Abdelli ile alakalı böyle bir haberimiz var arkadaşlar. Şimdi e, şimdi biz tabii Trabzonspor takımı olarak e, merkez orta sahaya transfer yapacağız. Hücum bölgesine transfer yapacağız. Sol bek transfer yapacağız. sekiz numara transfer yapacağız ama bir türlü o e, oyunculardaki o indirime gidemedik. Şimdi yurt dışından haberler geliyor. Ben de onları sizlere yorumlamaya çalışıyorum. Yurt dışından gelen haberlere baktığımız zaman e, Jeremy Boga, Christopher Wooh bunlar Trabzonspor takımımızın anlaştığı oyuncular olarak gösteriliyor. Bir tarafta Tolisso var, bir tarafta Bondarenko var. Bu dört oyuncu şu an çok ciddi anlamda e, gündemde bulunan isimler. Benim nacizane düşüncemi sizlere söyleyeyim. E, yani Tolisso ile alakalı çok kolay olacağını düşünmüyorum. Jeremy Boga ile de aynı ama Jeremy Boga'da kiralama bedeliyle beraber yedi milyon eurolara kadar çıkıldığı, artı kiralayalım, satın alma opsiyonunda yedi yazalım düşüncesi var. Tabi burada kulübümüzün alacağı aksiyonu göreceğiz ama Boga transferi, <laughs> yani bana soruyorsunuz Tolisso mu Boga mı? Boga bir tık daha öne geçiyor gibi gözüküyor. Çünkü onunla alakalı olumlu olumlu konuşuluyor şu an bakıldığında. Ama ben hep teyit ediyordum hani sizlere bilgiler verebilmek için hangi aşamadayız diye. Şu an herhangi bir durum yok. Sadece başkanın e, bir iki oyuncu açıklayacağız dediğinde Wolf'la alakalı olumlu haberler geldiğini söylemiştim. Gene aynısını söylüyorum. Oyuncunun sözleşmesindeki süresinin konuşulduğu söyleniliyor ve e, ve burada e, burada da böyle bir durumumuz söz konusu arkadaşlar. Onun dışında şöyle bir baktığımda kadro, e, kadromuza baktığımda Mendy'yi konuştuk. Mendy herhangi bir gelişmenin olmadığını söylemiştim. Muhammed Şam kesinlikle Trabzonspor takımımızın gelen o teklifi kabul etmediği. Şöyle de bir durumumuz var. Hani bir yerde karşıma çıktı ama bunu teyit edeceğim. Muhammed Şam'a yedi milyon dolar değil dört milyon dolarlık bir teklif geldi bilgisi var. Bakın bu çok kritik bir detay. Bunu araştırmak istiyorum ama benim aldığım bilgi altı yedi milyon dolarlık bir teklifin olduğu söylenmişti. Kulübümüz oyuncuyu vermek için sıcak baktı çünkü o parayı diğer oyunculara gösterecek ama burada şöyle bir detayımız var. dört milyon dolara düştü gibi. on beş milyon dolarlık Batagov'a teklif geldi bilgisi var. Bir yerde gördüm onun on milyon euro olduğu söylenmiş. Şimdi tabii her kafadan bir şey çıkıyor ama ben teyitli bir bilgi olarak içeriden e, hani sevdiğimiz değerli bir abimizden bu bilgiyi aldığım için bunu sizinle beraber paylaşmıştım. Bakacağız arkadaşlar Trabzonspor takımımızdaki son o gelişmeleri. Daha önce tabii e, gündemimize gelen birçok oyuncular var. Birçok isimle burada konuşuyoruz, değerlendiriyoruz. Hani e, aradan bir sürpriz piyango çıkar mı orasını göreceğiz ama e, bakalım. Şöyle bir e, notlarıma bakıyorum bu arada sizlere söyleyebileceğimiz e, farklı bir detay var mı? Şu an için ekstrem ya bu oyuncuyla bittik, bu oyuncuyla geldikten ziyade yurt dışı kaynaklı haberlerine baktığımızda iki isim tamam. Ertuğrul Doğan, şöyle bir toparlayacak olursam Uğurcan Çakır anlaşmamız tamam, hayırlı olsun. Prensip anlaşmasıydı. Bu imzaladım imzalamadım mı bilmiyorum ama oyuncuyla prensip anlaşması tamamlandı. Uğurcan Çakır hayırlı olsun. Parası da güzel bir para. Kaptan helal hoş olsun. İnşallah performansı daha iyi olur. Bu konu bizi sevindiriyor. İki, Wolf transferinin açıklanmasını bekliyoruz. Yanına birini daha ekler inşallah. İki transfer dedi. Bir veya iki transfer dedi ya açıklayacağım diye. Wolf'u bitirme gözüyle bakıyor başkan. İlk günden beri bitirme gözüyle bakıyor. Yanına kimi koyarız bunu düşünüyor başkan. Yanına Tolisso mu gelir? İşte bu dediğimiz isim Fransa'dan o mu gelir? yirmi bir yirmi iki yaşında birçok oyuncu var gündemde. Onlar mı gelir? Bunları göreceğiz. Bunları göreceğiz arkadaşlar Trabzonspor takımımızda. Ee, şöyle bir e, detaylara baktığımızda yani çok değişik bir dönem içerisine girdik. Gerçekten çok değişik dönem içerisine girdik. Kulübümüz yıpratıldı. Şimdi başkanın bir açıklamasıyla beraber her şey tekrar tersine döndü. Hepimiz birden tekrardan havaya girdiğimizi düşünüyorum. Bir de transferleri açıklarsa başkan tadından yenmeyecek diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Lundstram ve e, Barisic konusunda da hiçbir hareketliliğin hala olmadığını, bu konular böyle arkadaşlar. Yaşlı oyuncu alırsan göndermen zor olur. Yaşlı oyuncular her zaman böyle sıkıntılı, problemli olduğunun da altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın değerli kardeşlerim. Destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.